Faydam WMS ile üretimden çıkan ürünler QR kodla kimliklendirilir. Kameralar ve kenar gömülü sistemler, ürün ambalajında bulunması gereken etiketler var mı, yerinde mi ve doğru mu kontrolünü gerçekleştirir. Uygun olmayan ürünler ayrıştırılır. Ürünlerin üretimden fabrika stoğuna aktarım kayıtları sistem tarafından otomatik olarak yapılır. Fabrika alanından depolara sevk edilen ürünler, marka ve model çeşidine göre sistem yönlendirilmesiyle gruplanır ve istiflenir. Hatalı gruplama veya istifleme durumunda sesli ve ışıklı alarm uyarı sistemi devreye girer. Hatanın düzeltilmemesi durumunda oluşan alarm durum bilgisi, fotoğraf görüntüleriyle birlikte yetkili birimlere elektronik posta olarak otomatik gönderilir. Fabrika stoğundan stok çıkış işlemi, tır ve veya konteyner numarası görüntü işleme algoritması Faydam WMS kenar gömülü sistemler aracılığıyla insandan bağımsız kaydedilir. Mevcutta kullanılan ERP sistemlerine de entegre edilebilmektedir. Depoya ürünler ulaştığında tır plakasıyla varsa konteyner numarası, görüntü işleme algoritmamızla tanımlanan bilgileri otomatik sisteme kaydeder. Bu süreçte tırların depo rampalarına parkı esnasında olası iş güvenliği risklerini azaltmak amacıyla sisteme tanımlanan insan ve benzeri nesnelerin oluşturabileceği risklerde alarm sistemini aktive eder. Risk oluşturan durumlar sistem tarafından raporlanır ve ilgili birimlere anlık bildirim gönderilir. Tır boşaltma esnasında elleçleme yapılıyorsa, ürün marka ve modeline göre gruplama ve istifleme şekli sistem tarafından yönetilir.
Depo alanında gelen ürünlerin depo giriş alanına kayıtları kenar gömülü sistemler vasıtasıyla sisteme otomatik yapılır. Sistem ürün grubuna ve depo adreslemesine uygun şekilde operatörü yönlendirir. Depoda artırılmış gerçeklik yöntemiyle sanal adresleme yapılabilmektedir. Ürünlerin yanlış adrese yerleştirilmesinin önüne geçilir. Tüm bu süreçte depo boş dolu alanı anlık takibi, anlık stok yönetimi, kritik stok seviyeleri ve benzeri raporlamalar sistem tarafından gerçekleştirilir. Depodan stok çıkışı yapılacağı zaman operatörün ürünleri sırasıyla nereden toplaması gerektiği hususunda sistem tarafından planlama yapılır. Bu süreçle birlikte stok çıkış kaydı, sipariş karşılaştırması, irsaliye ve fatura bilgileri, sevk aracı plaka, konteyner numarası bilgileri otomatik kaydedilir. Faydam WMS on AWS yeni nesil depo yönetimi ile tüm stok giriş, çıkış, sayım ve yönetimini el terminalleri ve mobil cihazlara ihtiyaç duymadan insandan bağımsız yönetebilirsiniz. Depo ve fabrika alanında ürün taşıma süreçlerini de insansız yönetmek isterseniz